Selamlar arkadaşlar. Soğuk havada giriş yaptı. Balkanlar üzerinden, Trakya üzerinden girdi. Marmara'da şu an sıcaklıklar 5 derece yer yer altına düştü. Trakya kesiminde kar başladı. İstanbul'da böyle Silivri Çatalca altında da kar başlamış olabilir. Sulu kar, karı karışık yağmur zaman zaman. Gece saatlerinde iç kesimlerde kar, yağış durumuna bakacağız biraz da. Soğuklar biraz kırıldı. Eksi 8, eksi 9 güzel kar yağışları var iç kesimlerde. Yani iç kesimler sistemi oldu. Zaten geçen de söyledim. Sahillere kar tutmaz. Soğuklar güçlü gelemedi. Yani 19 Şubat gibi gelseydi eğer şu an yağışlar kar şeklinde devam ediyordu. Ondan daha fazla yağış alabilir. Çünkü alçak basınçlı olduğu için öbür sistemde alçak basınç hareketi yoktu. Genelde kuru soğuk kaldı 19 Şubat'ta. Karadeniz ağırlıklı. Deniz etkili kar yağışları da vortex şeyle kar miktarları o şekilde artmıştı. Kuzeyde, güneyde birikim yoktu. Ancak bu sistemde alçak basınçlı yağışlar iç bölgelerde devam ediyor. 20-21 Mart'ta soğuklar iyice kırılıyor. Etkisini de kaybediyor. Şimdi şöyle bir şey oldu. Afrika atağı yine geliyor. Yine ekstrem seviye. Bu sefer de yine yaz değerlerinde 35 derece üzeri sıcaklıklar beklentisi var. Tabi vade biraz uzun. Bu da 25 Mart, 26 Mart gibi yine 30 ve üzerinde sıcaklıklar var. 25-28 derecede kuzey bölgelerde 30'a yakın. Kısa etkiliyor. 28'e doğru çekiliyor Afrika atağı. Ama Afrika atağı dalga dalga geliyor. Ataklarını sıklaştırdı. Bir de bayramda da gelebilir. Bayram 30-31 Mart bayram. Ha, vadeler uzun olduğu için değişebilir. Bunlar ara güncellemeler, senaryo denemeleri de oluyor. Ancak Afrika atağı ısrarla önümüzde de yine gelmeye devam edecek. Sıcaklıkları mevsim normallerin çok çok üzerine çıkartacak. Akabinde de soğuklar sert gelebilir mi? Ona bakalım. Zaman zaman geliyor da ancak zaten geçen de söyledim. 38 yıl sonra işte 35 yıl sonra 2022'de 1987'de Mart ayı 14 Mart'ta yağan kar gibi öyle zaten nadir gelişiyor. Geçen Bünyamin dediği gibi öyle her sene yağıyormuş gibi lanse ediyor. Mart'ta öyle her sene kar yağmaz sahillere. Sahil kesimlere, iç kesimlere yağar. Sahillere çok fazla yağmaz, yağsa da tutmaz. Özel sistem olmadığı sürece sahillerde Mart aylarında çok birikim beklentisi yok. Yağsa da yağar, 2 saat sonra erir. Sulu kar şeklinde tutar. Cıvık şeklinde olur. Su bazlı. Erir, tutmaz. İç kesimlerde tutar, yükseklerde tutar. Onun haricinde Mart'ta işte böyle eksi 15-16 gibi ekstrem seviye soğuklar gelirse bu gelen soğuk hava atağı aslında çok kuvvetliydi. Çok kırıldı.
Alçak basınçlara çok maruz kaldı. Bir de Balkanlar hattına uğradığı için, sistem Balkan üzerinden geldiği için. Ama direkt Ak Karadeniz'den, Kırım hattından direkt inseydi, direkt dikey şeklinde 19 Şubat'taki olduğu gibi direkt inseydi soğuklar eksi 15-16'da gelecekti. Hem daha kuvvetli soğuk, hem daha çok kar, hem daha çok alanda da kar yağışı beklentisi olurdu. Ancak bu eksi 15'likler, eksi 14, 15, 16 Romanya, Bulgaristan hattında eriyerek geldi. 4-5-6 derece kaybetti. Bize gelene kadar eksi 8, eksi 9'a düştü. Bu da bize yetmiyor. Gücü yetmiyor. Sahillere gücü yetmiyor. Karlı karışık olur. En fazla belki bu gece ya da yarın tutar. 19-20'sinde. İşte belki gece saatleri olursa çarşamba gecesi. Çarşamba, yarın gece çarşamba gecesi. Perşembe gecesi zaten sıcaklık 3-4 derece. O da tutmaz gibi. Belki deniz etkili sürprizler olursaydı olabilir. Onun haricinde çok da böyle 1-2 santim zaten tutar. Onun haricinde zaten sıcaklıklarda artışa geçiyor. İç kesimlerdeki duruma bakalım. Kar yağışı hangi bölgelerde yoğun? Evet. Kar birikimine bakıyoruz. Yağışlar nasıl? Yağmur, kar. İç kesimler sistemi. İşte yağışlar 18 Mart akşam saatlerine gelelim. İşte 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıldönümü, şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Çanakkale Savaşı'nda vatan toprağı savunma için şehit veren kardeşlerimizi. Şimdi akşam saatlerine Marmara'nın güneyi, doğusu, Batı Karadeniz, Karadeniz hattında yağışlar, iç kesimlerde kar şeklinde. Kıyılarda karlı karışık yağmur, Doğu Karadeniz'de biraz daha kuvvetli. Şimdi yarın sabah saatlerinde yağışlar iç kesimlere gidiyor. Ankara'da çok yok, hafif geçiş olabilir. Konya, Karaman arası yer yer kuvvetli, Kayseri arası kuvvetli. Buralarda biraz daha yoğun kar yağışı var. Kayseri, Niğde, Aksaray, Nevşehir, Kırşehir'de var. Sivas, Erzincan. Şurada bir ara bir yoğunlaşıyor. Şu bölgeler. Kayseri'nin doğu kesimleriyle işte Malatya'ya yakın işte Tunceli çevreleri. Tunceli. Kahramanmaraş'ın kuzey çevreleri de bu alanda olabilir. Ya bir rakım üzeri her yerde ya kar şeklinde yağışlar doğu bölgelerde. Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan çevreleri. 20 Mart'ta sulu kar geçişleri Akşam saati tabii iç kesimlerde kar. İstanbul'da mesela, Bursa'da sulu kar gibi böyle. Yüksek kesimlerde tutar. Onun haricinde sistem yağışı azalıyor. Kuru soğuğa çevriliyor. Yağış kesiliyor. Aslında yağış deniz etkili sürprizler olursa, deniz etkili yağışlar gelirse deniz etkili. Direkt kar şeklinde olacak. Yani 18 akşam, bu akşamdan itibaren kuzey bölgelerde, sahillerde Cuma sabahına kadar diyebiliriz. Perşembe de dahil. Yağışlar sulu kar, kar şeklinde olma ihtimali yüksek. Ama iç Anadolu'nun güneyi, Konya, Kayseri. Meteoroloji Genel bir de hiç uyarı atmıyor. Yani 20-30 santim kar bekleniyor. Hiç uyarı atmıyor. Herhalde Ramazan diye uyuyordur. Ya da ilgilenmiyordur. Kayseri'de yoğun. Burada doğu bölgelerde yoğun kar var. 19'da. Kar yoğun, süresi kısa. Yani klasik Balkan sistemi. Yani böyle 3-5 saat yağar ama sağlam yağar. Yani ne kadar kar? Hepsi kar şeklinde sana tutar. Sıkıntı olmaz. Şimdi şurada bir deniz etkili yağışlar var 20 Mart'ta. Sulu kar, iç kesimlerde kar. Yükseklerde kar. Karadeniz'in iç kesimlerde kar. Sahillerde karlı karışık sulu kar zaman zaman. Evet, sahiller çok tutmaz. Yani gece saatleri belki ince bir örtü yapar. Aynı 5, 6, 7 Şubat'taki sisteme benziyor şu an o haliyle. Böyle sabah saatlerinde böyle 3-5 santim kar yapacakmış gibi bir şey var. Yağar erir, tutar, sulu kar olur. Kuzey bölgede sahillerinde böyle. Sahiller için. İç kesimlerde tabii tutar. Eksilerde gece eksi 4, eksi 5 Kayseri, Konya, Ankara çevreleri. Ankara'da kar yok, kuru soğuk çok. <laughs> Onlar da doğu bölgelerde, İç Anadolu'nun doğusunda Yozgat'ın doğu kesimleriyle Tokat çevrelerinde çok yoğun kar yağışı var. 30-40 santim. Kayseri, Sivas, Erzincan, Tunceli arasının kuzeyi biraz daha yoğun. Biraz daha kuzey çevrelerde. Güneydoğu'nun doğusunda da kuvvetli yağmur var. Böyle Diyarbakır çevrelerinde kuvvetli yağmur var. Antep'in doğu kesimleri, işte Mardin'in altına doğru kuvvetli yağmur. Yüksekler, dağlar kar şeklinde olacak. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.